Ee, evet Su T V izleyicileri, şimdi yanımda Kadir Bey var. Kadir Bey bugün bu güzel etkinlikte çok büyük katkıları olan e, kişilerden biri aslında, bu federasyonun kurucusu olacaksınız bir nevi, yanlış söylemiyorum.
Ee, evet, e, çünkü uzun zamandan beri bunun altyapısıyla uğraşıyorum, evet.
Çok güzel. O zaman sizi bir e, kısa tanıtalım e, izleyicilerimize.
Ben e, Diyarbakır'ın Çüngüş ilçesi Hindibaba köyündenim. Burada e, iki ayrı sektörde faaliyet gösteriyoruz. Plastik ve silikon e, sektöründe. Aynı zamanda da siyasetle aktif siyaset yapıyorum. E, dediğim gibi e, bir diğer misyon olarak üzerimize aldığımız bu federasyonu e, olmazsa olmazımız bu saatten sonra. Bunu mutlak inşallah selametle kurmaya çalışıyoruz. E, otuz sekiz yıldır İstanbul'da yaşıyorum.
Evet, çok güzel bir birlik ve beraberlik, özellikle bir paylaşım bugün e, sağlamış oldunuz.
Evet.
Bu konuda da tebrik ediyorum. E, peki şu an sizi izleyen Diyarbakır halkına iletmek istediğiniz bir mesajınız nedir bu federasyonla ilgili? Daha çok kurulacak federasyonla ilgili.
Diyarbakır halkına ve hemşerilerimize sahiplensinler bu hareketimizi. Benimsesinler, aidiyet duygusuyla e, bu birlikteliği daha hızlandırabiliriz ancak.
Evet.
Ve bunun dönüşümü zaten adı üstünde Sosyal Yardımlaşma Derneklerinin bir çatı örgütüdür federasyon. Tamamıyla bölge insanına e, sağlayacağımız sosyal yardımlar, maddi manevi yardımlar, oradaki halklarımızın sıkıntılarını gidermek, buradaki sıkıntılarını gidermek e, amacımız bu. E, on, on, onlar ancak bunu söyleyebilirim.
Gerçekten çok çok güzel bir mesaj ilettiniz. Ee, başka bir iletmek istediğiniz bir durum ya da mesaj var mıdır?
Çok teşekkür ediyorum. Diyarbakırlı olmaktan gurur duyuyorum. Bu yolda da emin adımlarla yürüyeceğiz inşallah.
Harika. Su T V ailesi olarak sizlere şunu iletmek istiyoruz. Ağzınıza emeğinize sağlık. Umarım ee, bu federasyon kurulur ve çok güzel işlere imza atarsınız.
Ben de Su T V'ye, ailesine ve sahibi hemşerim Abdullah Demirkıran'a bu oluşumda ve bugünkü organizasyonda katkılarından dolayı sonsuz teşekkür ediyorum.
Bizler çok teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz. İyi ki sizleri tanıdık.